Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya Tarçın.
Merhaba. Geceleri gökyüzüne bakar mısınız? Yıldızlar gökyüzünde asılmış lambalar gibidir. Ay ışıl ışıl parlar. Ay neden parlar biliyor musunuz? Ay güneşten aldığı ışığı yeryüzüne yansıttığı için parlar. Buna ay ışığı denir.
Ne güzel. Dedem bana bir şiir öğretmişti. Nasıldı? Kapkaranlık gökyüzünde kocaman bir lamba vardır. Pırıl pırıl ışığıyla dünyamızı aydınlatır. <laughs> İyi ki dedem bir sürü şiir biliyor. Diğerleri de gelmek üzeredir.
Merhaba Kakule.
Merhaba, merhaba. Merhaba Gülçin. Ne yapıyorsun?
Sabah sporu yapıyorum.
Sabah sabah nereden çıktı spor yapmak söylesene.
Spor yaptığımda daha neşeli oluyorum. Bence sen de spor yapmalısın. O zaman sabahları bu kadar neşesiz olmazsın.
Ne? Neşesiz mi? Ben mi? Hiç de öyle değilim.
Sen de biraz uçarsan kendini daha iyi hissedersin. <laughs>
Yok canım, ben zaten iyi yemeyeyim.
Neyse gitmem gerek. Sonra görüşürüz Kakule.
Güle güle Gülçin, güle güle, güle güle. En iyisi gidip biraz uçayım. Belki de gerçekten iyi gelir.
Gülçin, nerelerdeydin?
Sabah sporu yaptım.
Kapkaranlık gökyüzünde kocaman bir lamba vardır. Pırıl pırıl ışığıyla dünyamızı aydınlatır. Bir çocuğun lastik topu, göğe uçan balon mu? Gülümseyen bir surat mı? Uzaklarda bir davul mu? Yuvarlak bir peynire, gökteki bir deliğe, bazıları tepsiye benzetirler dolunayı.
Ay,
Çok güzel okudun Yalçın. Yalçın, yıldızlarından bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin.
Aa.
Bende daha çok var.
Bu ne kadar güzel. Bakabilir miyim?
Ya.
<laughs> Alabilirsin.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Elmır bak, Yalçın ayda dolmuş.
Bak.
Bütün yıldızları toplamışsın.
Söyleyin, gece kim çalışacak, gündüz kim?
Ne çok işim var. Kocaman bir gökyüzü. Her gece çalışmaktan yoruldum. Çok yoruldum. Çok uykum var. Ama daha boyanacak yerler var.
Gündüz o kadar çok boyayacağım yer var ki gece çalışamam.
Ben gece de çalışabilirim, gündüz de çalışabilirim. İşleyen demir ışıldar, çalışan boya da benim gibi parlar, genç kalır. Lütfen ben de gelebilir miyim? Biliyorum ben yattıktan sonra siz geceleri çok eğleniyorsunuz.
Sen geceleri çalışamazsın. Daha çok küçüksün. Karanlıktan korkarsın.
Hayır, korkmam.
Acıkırsın, susarsın.
Hayır.
Yorulursun.
Hayır, ben de geleceğim, ben de, ben de.
İstesem de istemesem de geceleri çalışmak zorundayım. Bana çok iş bırakıyorsunuz. Hey beyaz, beni yalnız bırakmayın. Gece tamamıyla siyah olmaz ki. Yıldızları parlatmazsanız insanlar karanlıkta kalmaz mı?
Tamam tamam. Ben de gece yıldızları ve ayı boyayabilirim.
Ben taşları boyayalım.
Gece çalışacaklar kim?
Ben.
Ben.
Hadi bakalım işinizin başına. Gündüz çalışanlar siz de yatın artık. Erken yatın da erken kalkın. Erken kalkın da sağlıklı olun. Pırıl pırıl parlatın her tarafı.
Ben biraz daha televizyon seyredebilir miyim?
Hayır hayır, hemen yatağa. Sabah çok işim var. Daha boyanacak çok orman var.
Tamam biliyorum biliyorum ama gitgide ormanlar azalıyor. Yakında işsiz kalacağım. Bu insanlar ormanları azalttıkça ben ne yapacağım? Acaba diğer gezegenlerde orman var mı?
Gezegenleri bırak da artık yat. Sabah kalkmazsan yarın işsiz kalacaksın.
Tamam tamam.
Evet.
Hey küçük sarı, güneşi boyarken beni uyandırmayı unutma. Unutmam. Zaten sabah güneşi boyarken senin yardımına çok ihtiyacım oluyor.
Merak etme, ben orada olacağım. Hadi yataklara.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Küçük yıldızlara da söyleyin.
Takım yeter artık. İyi geceler.
Sağ ol.
Hadi çocuklar faaliyet masasına.
Ay dede. Ay dede. Yıldızlar. Ay dede. Ay dede. Ay dede.
Hadi, hadi çabuk çabuk Yalçın buraya gel.
Ha, tamam.
Al bakalım bu mumları. Kağıtları da al. Mürekkebi de al.
Aha, ay.
Nurçin bu senin.
Evet.
Gülçin bu da senin.
Yalçın, sen bize katılmayacak mısın?
Katılırım.
Bekliyoruz o zaman. Hazır mısınız? Kağıdı ve mumu olmayan.
Benim var.
Benim de var.
Benim de var.
O zaman mumla kağıdı boyuyorsunuz.
Böyle mi?
Elmır, peki boyasız mı resim yapacağız biz ha?
Bu sihirli bir resim. Boya kullanmadan da resim yapabiliriz. Önce mumu güzelce sürün. Her tarafını mumlamalısınız. Hepiniz kendi yıldızlarınızı yapacaksınız.
Kendi yıldızlarımızı mı?
Kendi yıldızlarımızı mı?
Benim yıldızlarım var zaten.
Bunlar farklı. Sen de hoşlanacaksın Yalçın.
Ama ben güzel resim yapamıyorum ki.
Bunu yapmak kolay ve eğlenceli. Ayrıca resmini ilk önce bitirene sürpriz bir hediyem var.
Harika. Hemen başlayalım o zaman.
Mumu kağıdın her tarafına güzelce sürün.
Tıpkı boya gibi.
Daha eğlenceli.
Ben bitirdim. Şimdi ne yapacağım?
Ne çabuk bitirdin. Ben de gidip fırçaları getireyim. Şimdi mürekkeple boyayabilirsiniz. Dikkat edin, mürekkebi dökmeyin. Bu sana, bu sana, bu da sana. Sakın elinizi sürmeyin. Kurumasını beklemeliyiz.
Bu boya yapmaktan daha kolay.
Gece gibi oldu.
Şimdi ay ve yıldızlarımızı yapabiliriz.
Nasıl yapacağız?
İşte böyle. Fırçanın diğer ucuyla yıldızları ve ayı çiziyorum.
Elmır, bana da bir yıldız yapar mısın?
Ama ben yıldız, yıldız yapmak istemiyorum.
O zaman bir tanesini beraber çizelim. İşte böyle. Siz şimdi ay ve yıldızlarınızı yaparken ben de söz verdiğim sürprizi almaya gideyim.
Ay Elmır, eminim benim ayımı çok beğenecek.
Sürpriz ne acaba? Kocaman bir pasta mı yoksa çikolatalı dondurma mı?
Keşke renkli kalemlerle yapsaydık.
<laughs>
Bir gece resmi yapmak istersen, bunun için bir fırçaya, bir muma, birazcık mürekkebe ve bir beyaz kağıda ihtiyacın olacak. Mumla kağıdın her tarafını iyice boyuyorum. Şimdi de mürekkebi kağıdın her tarafına sürüyorum. Sen de bitirdin mi? Şimdi kurumasını beklemeliyiz. Bu çok işe yarayan bir fırça. Arkasıyla yıldızları ve ayı çizebilirim.
Yıldızların ve ayın pırıl pırıl parladığı bir gece.
Bu aralar çok kilo aldım. Kilo alınca uçamıyorum.
Konuştuğun kadar uçsan kilo almazsın Kakule. Postacı geldi mi?
Geldi.
Aha. İşte gelmiş Kakule.
Şu postacı hep sana bir şeyler getiriyor. Niye bana hiçbir şey getirmiyor?
Sana posta gönderecek birilerinin olduğuna emin misin Kakule?
Eminim tabii. Kap Dağı'ndaki anka, uzun kuyruklu yeşil papağan, kırmızı gaga, mavi kanatlı tepeli papağan. Hepsi arkadaşım.
O zaman niye göndermiyorlar?
Uzun zamandan beri görüşmüyoruz. İyisi mi gördüğüm zaman onlara bir sorayım. Niye bana bir şeyler göndermiyorsunuz diye.
Sen onlara gönderiyor musun?
Hı? Hiç aklıma gelmedi. Bir papağana ne gönderilir ki?
İyisi mi sen bunu bir düşün. Ben çocuklara bakayım.
Bir papağana ne gönderilir ki?
Bilmiyorum, biraz düşün.
Ama hep böyle yapıyorsun. Kafamı karıştırıp gidiyorsun. Bir papağana ne gönderilir ki? Ne?
İşte bitti. <laughs>
Ama Gülçin ay çizecektin.
Çizdim işte.
Ama bu hiç aya benzemiyor.
<laughs> Ama bak ay böyle olur. Boyama kitabında da böyleydi.
Hayır, ay böyle olur. Dün gece baktığımda böyleydi.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ay böyle olur. Sürprizi ben alacağım. <laughs> İşte böyle.
Hayır, böyle yapacaktın.
Benimkisi doğru.
Aa, şimdi Elmır gelir sorarız. Hiç öyle ay olur mu?
Asıl senin çizdiğin gibi olmaz.
Bak, Narçın da benimki gibi yapmış. Bak sadece biraz daha şişman.
Oo, resimler bitmiş galiba.
Elmır, en güzel ay benimki değil mi?
Elmır benimkine de bak.
Benimkine de.
Benimkine de bak, benimkine de, benimkine de.
Yalçın'ın Narçın ayı bile çizememişler.
Narçın da benim gibi çizmiş. Nurçin'le Gülçin çizememiş.
Hayır, benimki doğru. Benimki.
Durun, şöyle bir bakalım.
Evet.
Evet. Bu bir dolunay, bu bir yarımay, bu da hilal.
Ha? Hı.
İşte.
Hepiniz çok güzel çizmişsiniz.
Hepimiz mi?
Hepsi çok güzel olmuş.
Ama ay böyle değil ki.
Çocuklar, ayı değişik zamanlarda değişik şekillerde görürüz. Bazen Gülçin'inki gibi dolunay, bazen Nurçin'inki gibi yarımay, bazen de Narçın'ınki gibi hilal.
Ya benimki ya benimki.
Bazen de seninki gibi...
Aa, işte yine en sevdiğim ses. <laughs>
Aa, bu bir mucize, bu bir mucize. Evet. Nasıl oluyor da birbirlerine çarpmadan, yollarını şaşırmadan, hiç durmadan dönüyorlar? Hesaplarıma göre, evet. Neler olacak şu hemen göstereceğim. Güneş. Nerede? Nerede? Aa, bu da dünya. Yani bizim küçük mavi gezegenimiz. Aa, İşte sorunun cevabı bu. Aa, ona fazla yaklaşılmaz. Bizim mavi gezegen dünya kendi kendine döner. Bu da yetmezmiş gibi bir de güneşin etrafında döner. <laughs> Ah kafam. Oturayım. Tabii bu dünyanın başı dönmez. Tabii bu arada bizim küçük ay da boş durmaz. O da döner. Ama o dünyanın çevresinde döner. Dönerken dönerken dünya yavaş yavaş güneşle ayın arasına girer. Önce ayın azıcık bir yeri gözükür. Biz insanlar buna hilal deriz. Sonra büyür, büyür, yarım ay olur. Büyümeye devam eder <laughs> ve dolunay olur. Hesaplarıma göre bugün dolunay zamanı. <laughs>
Ya Tarçın, bu gece dolunay var. Ayı boyamaya bayılıyorum.
Ben de ayı boyamak istiyorum.
Küçük sarı, sen küçük yıldızları boyamalısın.
Dolunay her yeri aydınlatır. Yıldızları bu gece boyamasam olmaz mı?
Hayır. Tabii ki boyamalısın.
Olmaz.
Üf, tamam gidiyorum. Ben de yıldızlarla köşe kapmaca oynayacaktım zaten.
Fazla uzaklaşma.
Olur, uzaklaşmam.
Geçen sefer de öyle demiştin. Güneşin doğma vakti gelene kadar bütün gökyüzünde seni aradım.
Merak etmeyin, bu gece dolunay var. Nereye saklansa buluruz o afacanı.
Çocukları gördünüz mü? Bir şeyler yapıyorlar ama yaptıklarını anlayamadım.
Yetin, sen daha uyumadın mı?
Çok geç oldu, çok.
Ne yapayım? Uyku tutmadı. Ormanların halini düşündükçe uyuyamıyorum ki.
Kırmızı seni buralarda görmesin.
Evet. Ne giyiyorlar?
<laughs> Evet.
Ha, şöyle olsun. Tamam. Ha, şunu da şuradan bağladık mı? Hepsi tamam.
Ah, hepsi Yalçın'ın pelerininden giymiş. Renkleri de ne güzel. Ben de bu çocuk yıldızlı peleriniyle ne yapıyor demiştim. Şiir de okudu.
Ama güzel okudu.
Bakın bakın. Elmır da pelerini giyiyor.
Ha? Tamam. Hadi sabırsızlanıyorum. Hepsi çok güzel oldu.
Tamam.
Şöyle de döndük mü? Tata!
Ama onunki farklı. Onunkinde bir de ay var.
Oo.
Biraz sessiz olun da seyredelim, başlıyor işte.
Evet. İşte buradan da ayımızı görerek yükseltiyoruz. Evet çocuklar, yaptıklarımı yapın, yaptıklarımı yapın. Hadi. Hı hı. Ellerimizi kaldırıyoruz. Evet.
Yeşil! Senin uyuman gerekmiyor mu?
Ama.
Tamam kes, hemen yatağa. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Çocuklar ilginç bir şeyler yapıyor. Ay yıldızlı pelerinler giyiyorlar.
Tamam, bir de ben bakayım. Ne yapıyorlar? Aa, ne kadar ilginç.
Sabah erken kalkarım, pencereyi açarım, gökyüzüne bakarım, görürüm ben güneşi. Etrafa neşe saçar, içim sevinçle dolar, hemen dışarı çıkar, oynarım ben sevinçle. Güneş dağa kaçınca, aydınlık azalınca, giderim ben evime, bakarım gökyüzüne. Gökyüzünde bir şey var, yüz yuvarlak pasparlak. Sordum anneme bu ne, dedi ki o ay dede. İncelir incelir de, kaybolur gecelerde. Sonra aniden çıkar, yüz yuvarlak ay dede.
Çok eğlenceliydi.
Sürprizimiz nerede? Unuttum acaba?
Ya Elmer unutmaz.
Gelin bakalım benim küçük yıldızlarım. Şimdi sıra sürprizimize geldi.
Hey, yaşasın.
Hey.
Sana unutmaz demiştim.
Acaba sürprizi ne?
Hadi yürü.
Gülçin ilk önce bitirdiği için buradan bir kitap seçecek ve kitap onun olacak.
Aha.
Hepsi çok güzel.
Gökyüzü. Bunda Ayde de var mı?
Hadi Gülçin çabuk ol, biz de seçeceğiz.
Hayır, resmi ilk olarak Gülçin bitirdiği için kitabı o seçecek.
Ama bize yok mu? Biz de resim yaptık.
Hepinizin resmi çok güzeldi. Sizin için hazırladığım sürpriz bahçede. Hem Gülçin'in seçtiği kitabı da orada okuyabiliriz.
Bahçede mi?
Aha.
Hey, bizi de bekle.
Papağan arkadaşlarıma neden bir şey göndermeyi düşünmedim? Ama ne gönderebilirim ki? Ah dostum Elmer, ah! Senin gibi arkadaşlarıma çörek de yapamam ki. Nasıl da koktu sıcak çörekler. Bu kokuyu ormanın diğer ucundaki akrabalarım bile duymuş olabilir.
Kakule!
Ah, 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 ah.
Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Korkuttunuz beni.
Korkma korkma.
Sen cesur bir kuşsun. Bu kadar korkmamalısın.
Ben gidip şuraya oturayım.
<laughs> Bahçeyi çok seviyorum.
Yeni pişmiş ay çörekleri geldi.
Mis gibi mis.
Ay çöreklerini de çok seviyorum.
Hadi siz de alın.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ne kadar güzel, ne kadar.
Evet, hazırız. Pıtırcık yatağına uzanmış, gökyüzünü hayran hayran seyrediyordu. Yıldızları gökyüzünü süsleyen çiçeklere benzetiyordu. Aysa Pıtırcık'ın gözünde kocaman parlak bir toptu. Işıklarını nereden alıyor? Bunları mutlaka öğrenmeliyim diye düşündü.
Oo, ne kadar zeki bir kız.
Pıtırcık'ın gözleri yavaş yavaş kapanmaya başladı. İşte o anda olanlar oldu. Pıtırcık birden kendini uzay aracının içinde buldu. Uzay aracı aya ve yıldızlara yaklaşıyordu. Dünya uzaktan çok küçük görünüyordu.
Ah, keşke bizim de bir uzay aracımız olsaydı.
Pıtırcık nihayet aya yaklaşmıştı. Heyecanla aya sordu. Ay dede, siz ve yıldızlar ışığınızı nereden alıyorsunuz?
Hiç ayla konuşulur mu?
Ay masal bu Yalçın. Biliyorsun masallarda böyle şeyler olur.
Ay Pıtırcık'a gülümseyerek, yıldızlar kendileri ışık üretirler. Bense ışığımı güneşten alırım dedi. Pıtırcık, geceleyin gökyüzünü aydınlatıp bizlere gece lambası olduğunuz için sizi ve yıldızları çok seviyorum dedi. Pıtırcık kendini bembeyaz bulutların üzerinde buldu.
Bulut hızla güneşe doğru yanaşıyordu. Güneş telaşla Pıtırcık'a seslendi. Bana daha fazla yaklaşmayın. Sıcaklığım sizleri yakabilir dedi. Pıtırcık bütün gücüyle güneşe seslendi. Güneş kardeş, bize ısı ve ışık verdiğin için sana teşekkür ederim diyerek ona el salladı. Pıtırcık birden gökkuşağını gördü. Renkli bir kaydırağa benziyor dedi. Bulut kardeş, beni gökkuşağına götürür müsün diye sordu. Bulut Pıtırcık'ı gökkuşağının yanına götürdü. Pıtırcık gökkuşağının tam üzerine çıkacakken bir anda eli kaydı. Hızla gökkuşağından aşağı düşmeye başladı. Düştü, düştü, düştü.
Kalk! Tutacak kimse yok mu?
<coughs> Pıtırcık korkuyla gözlerini açtığında odasında olduğunu fark etti. Fakat yatağından yere düşmüştü. Gördüklerinin bir rüya olduğunu anladı. Gökkuşağından değil de yatağından düştüğünü anlayınca kendi kendine gülümsemeye başladı.
Yatağından mı düşmüş? <laughs>
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Narçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya tarçın.
Hoşça kalın.